Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte e, Earn to Die Rogue serimize devam ediyoruz. E, Earn to Die çekeyim dedim, biliyorsunuz hani sabahtan Squad Legacy videosunu attıydım, görev videosunu. Ondan sonra da hatta Minecraft'tan fragman videosunu attım. O videoyu da e, izlemezsiniz, izleyebilirsiniz o iki videoyu da. E, Minecraft'ın ikinci fragmanı falan çıktı işte, onları da e, işte izledik, baktık nasıl bir şeymiş diye. Şimdi araştırma istasyonuna geldik. Ben videoda şimdi şey yapmadım yani, hani herhangi bir e, şeye giremedim. Daha doğrusu giremedim. Yani, zaten biliyorsunuz zamanım olmuyor çok fazla. E, şuradan yalnız böyle şeyler var mesela. Aslında bunları alabiliriz ama dur bakayım bende ne var abi, ona bakalım. E, aslında bendekiler de güzel. Yani o yüzden almaya gerek var mı? Şöyle bakıyorum. Yine bir bakalım. Şunu alalım da bunlar yükseltme şeyi için gerek, yani her zaman bunlar lazım yani yükseltme şeyi için kartlarım artık ne, niyeyse bunları alalım. E, yüzde yirmi diyor. Aslında bu alınabilir ya. Bunu olağan dışı yüzde yetmiş indirim. Hmm. Öldürün daha doğrusu nadirmiş bu. Yani aslında bende onun aynısı vardı sanki ama evet burada var zaten ama ben de almamışım yani, bilerek almamışım. Ha onu alayım. Ş-, belki enderlerin bir tane daha varsa belki. Onu alayım ben abi. Dur bakayım. Hatta ikisini de alayım aslında zaten. Şunu da al. Dur bakayım şeye geçirebiliriz. E, Epic'e geçirebiliriz. İlk kez bir epik bir şeyimiz olabilir yani. E, hatta epik bir şeyimiz bir dakika. Ama birleştirme açılmadığına göre demek ki olmadı bir şey. E, buradan sniper'ımızı yükseltebiliyoruz. Buradan da sev-, paslı zırhımızı yükseltebiliyoruz. E, düşman öldürme ne diyor? yüzde sıfır yirmi beş max H P verir diyor. İyi tamam, bu dursun yani artık. Aslında bunun yerine daha güzel bir zırh da alabiliriz. Dur bakalım neler varmış bize. Ee, bakalım bakalım ne zırh varmış. Başka da zırhımız yok zaten abi. iki üç şunlara bakmayın. Bunlar zaten yani şey bildiğim şeyler. Bunlar da zaten enderliği kötü. Şunlara bakabiliriz ama bu da nadir abi zaten direkt hani. Nadir olduğu için orada avantajı var. Ee, ve eğer izlediğiniz videoyu beğenirseniz like atmayı ve kanalımda tersiniz abone olmayı unutmayın. Evet şu anda orada saat yediye geliyor. Ee, siz işte bu videoyu izlediğiniz sıralarda ben artık uyumaya yaklaşacağım yani uyumaya e, yakın olacağım çünkü gece ikide yolculuğumuz var. Şimdi o zaman girelim. Kızışmaya mı girsek acaba? Kızışmaya da girebiliriz. Ee, kızışma, uykulu kasaba. Ama arkadaşlar biz isterseniz bir araştırma istasyonunu oynayalım. Bu arada e, diğer artık aynen. Bunun ben yüzde altmış üçüne gelmişiz demek ki. Ama sonradan çuvallamışız. E, bu arada bunun süre orada yükseltip yükselt yükselt deyip durduğu için kafamı karıştırıyor. Neyse. Gelelim bakalım. Earn to Die Rogue ya. Bunlar da işte e, ertelememek için hani çok geçirdik zaten okuldan dolayı çekemiyoruz. Hani bunun da videosunu çekeyim dedim. Ya bir arada yine Kingdom Rush Frontiers çekeceğim. O da geride yani. Yani fırsatım olsa, fırsatım olduğu sürece zaten video çekiyorum. Ha, bazen yalan yok. Mesela tatil günleri oluyor. Yine video çekemeyebiliyorum ama yalan yok. Bazen oluyor öyle şeyler. Yani tatil olmasına rağmen başka işim oluyor. Yine çekemiyorum. Öyle neyse bakacağız. Şimdi burada evet gördüğünüz gibi ee, zehir neydi bu? Nükleer ada etkisine kalmış. Ee, yani nükleer demeyeyim de radyasyon etkisine kalmış zombilerimiz var. Bak hatta buzlu bir zombimiz var. Doktor mu bu? Yani doktor bu.
Bunların e, ekstra bir özelliği zaten görüyorsunuz. Radyasyon zehirledi bizi yani. Ama şu alttakinin doktorun ne olduğunu anlamadık. Neyse. Ee, burada ne yapalım arkadaşlar? Şişe su alabiliriz. Aslında şişe su mantıklı. Aa, hadi bunu alayım ya. Ne yapayım abi? Canımızın maksimum canımızı yükseltiyor sonuçta. Şimdi abi bu Allah'ın belası taretlere geldik. Hiç sevmem bunları. Hiç kendilerini sevmediğim e, şeyler. Çünkü gerçekten gıcıklar yani. Bilmiyorum abi, aslında bak, kaçmak basit ama ben bunlardan kaçamıyorum abi. Çoğu zaman vuruyorlar beni. O yüzden de sinir oluyorum. Sersemletme olsun. Yani sersemletme iş yapar yine. Ee, şu anda kesmeye gerek yok bence. Yani normal e, sizlerle birlikte oynuyoruz zaten. Yeri geldiğinde zaten biliyorsunuz kesiyorum. Ee, yani on duruma göre kendime işte şey yaptığım yerde. Yani mesela atıyorum hadi keseyim dedim yerde kesiyorum zaten. Bak görüyorsun yine vuruldum. Yani böyle bir e, karaktersiz kendileri. Onu da hallettik uzaktan. Bakalım belki yenebiliriz. Yani pek sanmıyorum ama e, sersemletme şansını arttıralım. Jet atsa jet de alabilirim. Evet gelelim buradan e, kritiği arttıralım. Hasar verelim ki hasarımız az kalmasın arkadaşlar. Bu oyun hasar çok önemli yani. Hatta candan önemli hasar diyebilirim. Hasar çünkü gerçekten hani hasar vuramadığınızda gerçekten hiçbir şey yapamıyorsunuz. Yani canınız ne kadar fazla olursa olsun adamı da öldüremeyince kötü oluyor. Ya abi oyun refleks oyunu. Eğer oyunda iyi kaçabiliyorsanız e, kazanma ihtimaliniz yüksek yani. Hasar o yüzden her şey. Bu arada G T A San Andreas Stories çıkmış. Onu da söyleyeyim arkadaşlar. Aklıma gelmişken. E, onu da söyleyeyim. G T A San Andreas Stories çıkmış. Tabi bu orijinal yapımcı Rockstar değil tabi. E, fan e, yapımı. Ama bayağı normal bildiğiniz orijinal gibi yapmış adamlar. Bunun gameplay videosunu falan izledim. Böyle bir, birkaç tane böyle video var. E, YouTube'da. Yani güzel gibi. Ona e, tabii biz ta Liberty Cities, Vice City falan Stories onlar var yani. On, onları oynayabildiğimiz kadar, daha doğrusu bildiğim kadarıyla Vice City yok galiba mobilde. Vice City Stories şey Liberty vardı, ona bak-, bakacağız. En sonunda da bir ara inceleme yapabiliriz. Hatta bir ara ben inceleme çekerim öylesine. Hani illa yani seri için şey yapmayalım. Bir ara ben onu çekerim. Evet, aranan düşmanlar yüzde otuz beş hasar alır. Şu anlık fena gitmiyoruz. Aa, jetpack de vermiş bana lan. Ekstra e, şey verdi demek ki. Çok iyi, çok iyi. E, jetpack'in olması iyi bir şey abi. Jetpack çünkü gerçekten avantaj sağlıyor. Abi kaçalım şuradan. Anam önüme bomba düşmesin ha. Bomba nasıl yok oldu lan, onu anlamadım ben. Sen de. Öyle kardeşim, tamam. altı yüz seksen beş canımız var. Hakkımızı daha kullanmadık. Şu ilk boss'a kadar hakkımızı kullanmazsak iyi olur. Yani şu, şu odada eğer hayatta kalırsam çok iyi. Bir de gerçi boss'un odası var. O ayrı bir konu ama. Ee, onu da artık ayarlayacağız arkadaşlar. Bakacağız duruma göre. Şöyle tamam, bu oda o kadar zorlu değilmiş. Yani yine vurdular birkaç tane ama olsun. Abi zaten bir tane vurdu mu çok vuruyorlar. O sıkıntı yani. O asıl sıkıntı o zaten. Gelme lan. Ha. Tamam, burayı da hallettik. Şimdi önemli olan kısım geldi arkadaşlar. Önemli olan kısma geldik hadi. Hadi hadi hadi.
Buradan ne alabiliriz? Hasar engelleyen. Hasar engellini alalım. Boss sayısı da bakın. Buranın boss neydi lan, unuttum. Burada boss mu yoktu? O boss yok lan. Ha, boss şuydu değil mi? Hayvan olan. Dur tamam. Bu e, üstümüze doğru koşan olan boss'tu. Allah belanı vermeyin. Çok kötü geldiniz lan. Oğlum benim sniper da çok yavaş sıkıyor ya. Biraz da hızlı sıksa. Hiç hızlı da vermemişiz demek ki. Yani hızlı vurması ile ilgili bir özellik gelmemiş demek ki. Tamam. Yalnız e, tam bu ilk boss'u ben hallettim. E, ölmeden ama. Diğer odalarda biz ne yapacağız? Anam. Gelme. Lan gelme. Ne oldu lan? Ya abi böyle bir şey olamaz ya. Allah belanı vermeye. Ölmedim aslında ama son dakika vurdu öldüm saydı ya. Yok böyle bir şey. Vallahi var ya. Keşke ölmeseydik iyi olurdu ya. Ama arkadaşlar orada var ya milim milimlik bir şey oldu yani öldüm. Aslında ölmedim de. Oyun orada onu vurdu öldü saydı beni. Abi çok kötü oldu ya. Vallahi şu an al işte şey de geldi. Lazerciler de geldi. Bundan Allah belasını versin zaten. Hiç sevmem kendimi. Arkadaşlar e, yüksekte alamayacağız çünkü orayı yani ölmeden geçeceksin abi. Diğer türlü sıkıntı oluyor çünkü. Yine de bir deneyelim sizler. Bir tane en azından bir deneme yapmış oluruz yani. Ee, abi keskin nişancılar bana sıkıntı yaratabiliyor. Allah her yerden lazer, Allah belanı vermesin. Öyle abi. Şu lazerleri bir alsam çok güzel olacak. Tamam. Geri zekalı orada mıyım ben? Heh. Tamam ve sen de gittin. Çok güzel. Altta da lazer var abi. Altta da bir tane lazer var. Sen de öl. Bundan bir de şaka maka canı da fazla arkadaşlar. Hani öyle basit bir şekilde ölmüyorlar. Hep şu herif yüzünden var. Daha demin sizin babanız boss'un yüzünden öldüm. Allah belanızı versin sizin ya valla. Çok kötü oldu. Harbiden ee, orada eğer ölmeden öl ya çok kötü bir şey oldu abi. Öldüm saydı oyun beni. Aslında orada ölmedim ben de. Ya öldüm ölmedim ben de tam anlamadım. Çaktırmayın da. Ee, garip bir durum oldu. Neyse burası tam kolaymış. Evet arkadaşlar bir çerezlik odadan sonra da e, devam ediyoruz. Hızı arttırdım. yüzde on hızı arttırdım. Bu on beşinci odaya geldik. Şu an on altıyı bitirdik. on yediye geçiyoruz. Ee, yani hızımız arttı. Belli bir seviye. Ama bu şerefsizler yine geldi ya. Ama vallahi bu lazercilerim var. Allah belasını versin. Hiç sevmem kendilerini. Hiç sevmiyorum. Yani gerçekten stres konusunda çok başarılılar kendileri. Yani görevlerini gerçekten güzel yapıyorlar yani adamlar. Ona da bir şey diyemem gerçi yani. Adamlar sonuçta görevini yapıyor. Tamam. Tamam vurulmadan vurulmadan çok güzel. Tamam hasar veremedi. Ee, burada arkadaşlar eko şarjör alalım isterseniz. Eko şarjör güzeldir. Ekstradan mermiler sıkarız, iyi olur. Ee, yine vurdu şerefsiz beni. Ya o hakkı var orada var ya, ben eğer boss'u öldürseydim hani e, o sık bug olmadan bakmadı bug da değildi de o yüksek ihtimal. Ee, çok güzel olacaktı. Avantaj sağlayacaktık. Ee, neyse artık yapacak bir şey yok yani. Öleceksek de ölelim, ne yapalım yani. Ne yapalım yani. Şu anda kötü gitmiyoruz ama.
Abi yine de çok vuruyorlar ya. Harbiden var yani. Keşke orada dediğim gibi olmasaydı yani. Ama bilmiyorum yani, belki de alırız bile, belli olmaz. Ee, şöyle kaçamakça. Bu arada bu T N T atan e, devlerde ben bir şey fark ettim abi. Bazıları çok aktif oluyor. Bazıları çok hantal oluyor. Yani ben öyle bir şey fark ettim. Yani sanki öyle bir durum var. Bak bu mesela çok aktif değil gibi. Bilemedim ama. Yani bir şey böyle hantal gibi. Anlamadım. Garip bir şeyler yani. Bir de bazen bombalar bir anda yok oluyor mesela patlamada. Onu da anlamadım. Onu ben vuruyorum mu yanlışlıkla e, patlamadan? Değişik bir şey oluyor yani. Yani yüz seksen dört canım kaldı. Pek umutlu değil. Ha ben burada öldüydüm zaten o zaman da ya. Hatırlıyor musun bu şeyi, boss'unu? Bu şerefsiz beni burada aldıydı hatırlıyorum ben. Çok da sinir olduydum hatta. Karakter size. Abi şuradan kaçarsam çok güzel olacak aynen. Bu beni böyle vuramaz gerçi de. E, der deyip de vurulmam gerçekten kötü olur şu anda. Anam anam şu zombileri. Abi bak bu boss da sıkıntı. Şu yanda gelen zombiler var ya, onlar sıkıntı yaratıyor bana. Baba bak şerefsiz. Gelme oğlum artık. Teke tek gelseler yani hiçbir sıkıntı yok aslında. Bak kaçıyorum, rahatça kaçıyorum. Ama hızlandı şerefsiz. Hızlandı. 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 Çok kötü oldu. Allah kaç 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 kaç. Ha. Ve oh bitirdik. Tamam güzel. İkinci boss'u aldık. Dergi alalım abi. Dergiden başka çok güzel güzel bir yok bu orada. Basketbol topunu verdi. Güzel. Basketbol topu da iş yapar. Şimdi ben zaten zaten aldıydım da yani seviyesini yükselttik. İyi oldu. Ee, şimdi bunları nasıl alacağız ama? Bunları Şimdi bunlar yeni mi? Bak bak bir şey geldi top gibi. Ne lan bu? Patlıyor mu? Ne oluyor bu? Garip bir şey geldi arkadaşlar. Bu ne? Anam bu patlıyor ya. Tahmin ettim valla. Bak bilmiyordum ama yemin ederim ilk kez görüyorum. Bir bilmiyorum yani. Öyle hissettim. Üstüme üstüme geliyor çünkü. Hiçbir şey de yapmıyor yani. Abi biz galiba burada öldük. Keşke aklı olan var ya. Bir tane var orada o milimlik olay. Yani inanılmaz. Gerçi inanılmaz yani. Şöyle uçalım abi. O çok iyi çok iyi. Tam burayı da hallettik. Yani zorlarsak üçüncü boss'a gidebiliriz ama zorlamamız lazım. O da bayağı zor ve zaten aslında öldüm yani herhalde. Şu anda ben öldüm arkadaşlar. Ben ölüyüm. Ben sekiz canlı bir ölüyüm. Allah Allah. Oğlum şuraya da geçeyim lan. Allah belanı vermeye ya. yirmi üçüncü odaya kadar gitmişiz. Şeydi. Bir dakika yüz altmış üç diyordu orada tamamlama şeyini. Yani şimdi yüz yetmiş yani on, yüzde on daha fazla gitmişiz. Yani çok da bir şey yaptık mı? İkinci boss'u yendik gerçi, o da bir şeydir. Çünkü ben ikinci boss'u yenememiştim ama geçen sefer yendik şimdi. Ee, basketbol şapkası. Bunu verelim abi, ne yapalım. Arkadaşlar o zaman video on iki dakika oldu. Çok şey oldu. Yani şunun parçalarını da toplasak güzel olacak yani. Bunun parçasını burada bir parça verecek.
Doğru şey olacak sonra. Ee, galiba. Yanılmıyorsam şey olacak. Şu sekizinci Karlı Orman'ın başında bu arabayı alabileceğiz herhalde. Öyle bir durum olacak. Zaten tam da orman arabası yani hani onunla alakalı olabilir. Karanlık metro, evet. En son. Şu, bu arada güncelleme falan geldi buna bir ara. Ben güncellemedim. Onu bir ara güncelleriz. Mystic Rıhtım. Ama haritaları güzel yapmış ama adamlar. Allah var yani. Haritaların dizaynı güzel. Tamam o zaman çok da uzatmayalım. Deneme yaptık en azından. Hatta bir tane de araba sürelim abi dur. Araba sürmeden de şey yapmayalım. Her videoda bir araba sürmek güzel olur. Ee, bununla mı sürsek? Hadi bununla sürelim. Zaten bunun e, tamamlama şeyi azmış. Biraz daha az toplamışız bunda. Bunu da şey yapalım. Öyle bir şey işte. Arkadaşlar zaten biz niye alamadık? No, aa, bu milimlik bak ne oldu biliyor musunuz orada? Zaten gördünüz ama. Ee, ben orada şey oldu. Ee, şöyle altına topladım. Ma- maksat şu an zaten hızlı gitmek değil. Altınları falan, e, ekipmanları toplamak. Ya üstte kaldı. Allah belanı versin. Ee, abi ben tam öldürüyordum. Üstüme geldi ve koştu. Vurdu bana. O, ben de o anda onu öldürdüm. Yani milimlik bir şey. Gerçekten milimlik bir şey. İstesen zaten yapabileceğimiz bir şey değil yani o. Ee, ulan üstte mi kaldı? Altta mı item bunlar? Bilmiyorum ki anasını satayım. Ee, o yüzden de maalesef olmadı. Orada ben çapraza bassaydım hani dirildi diye aslında onu da düşünüyorum. Acaba çapraza bassam tekrardan hani dirilir mi? Öldü saydı ya bir kere. O yüksekte olmaz yani. Ee, öyle bir durum var yani. Roket, bu arada roketimiz de bayağı iyi yani şu anda. Sağlam yani. Bu arabanın sanki roket değil pervane değil mi diye ben mi yanlış hatırlıyorum? Sanki normal pervaneydi bu ama neyse. Her neyse işte. Öyle bir durum. Ee, şimdi altınları da topladık. Güzel. Bayağı topladık ama ha şaka maka. Yani bence fulllemiş olabiliriz. Bir ihtimal belki ama sanmıyorum fulllediğimizi yani. Çoğu yerde geçtik. Birkaç yeri geçtik çünkü gördüm yani. Ama full'e yaklaş. Bak altta bir tane daha kaldı ha, böyle işim var ya. Çok kötü oldu. Vallahi mekanı yıkıyoruz geçiyor. Bak yine üstte bir kart kaldı oğlum. Hep kartlar kalıyor ya. Şöyle gidelim bari. Ha, altta demirler var da neyse arkadaşlar bölümü yine bitirdik. Minibüsün yanına geldik bu şeyin. Ticaretçi neydi? Tüccar mıdır? Tüccarın. Kaç oldu abi? iki yüz yetmiş beş mi? Ulan ben biraz da iyi bir şey bekledim. iki yüz altmış üçtü. Pek de bir şey değiştiremedik. Neyse videoyu bitirelim yani. Tamam yeter. Zaten yükseltilebilecek bir şey de yok. Tamam videoyu bitirelim. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala açarsanız abone olmayı unutmayın. Bugün araştırma istasyonu yine bir deneyeyim dedik. Bayağıdır bir süre yine Ertuğrul Rogue'ye çekmediydim. Olmadı. Zormuş yani burası artık e, nasıl geçeceğiz ben de bilmiyorum. Aslında zor da değil ha. Orada ben belki ölmeseydik belki şu anda geçtik burayı. Çok da zor değil yani. Öyle abartmaya da gerek yok. Alırız yani. sekizli dokuzu bu oyunu bitirsek zaten yani şu yirmi on sekize kadar belki on sekiz daha gelmiştir. Bu güncellemedim çünkü bu oyunu e, hilelisini. Güncelleyip öyle devam edersek daha iyi olur. Kendinize bakın. Bir dahaki görüşmek üzere ve e, iyi akşamlar.